Arkadaşlar bugün efsane ötesi mükemmel bir video ile karşınızdayız. Franklin bugün bizlerle. Şu arkadaki helikopterleri görüyorsunuz değil mi? Bunları bilenler var mı? Muhakkak biliyorsunuzdur abi. Şöyle görüyorsunuz, Franklin de kulaklıklarını taktı. Abi çok fazla ses var, helikopterler çalışıyor. Güvenliği sağlamaya çalışıyorlar. Burada bugün Şimşek McQueen ailesinin helikopterleri var gördüğünüz gibi. İki helikopter üst tarafta bizleri bekliyor. Acaba Franklin bize ne arabaları gösterecek? Arabalara geçmeden hemen bir videoyu beğenelim arkadaşlar. Bir kanala abone olalım. Bildirimleri de açıp bir yorum yaparsanız çok seviniriz. Şimdi Franklin siz bunları yaptıktan sonra arabaları gösterecek size. Ve şu an görüyorsunuz değil mi? Abi bugün efsane bir gün. Yıllardır beklediğiniz o gün tekrardan geldi. Şimşek McQueen ailesi bugün bizlerle ama gerçek bir aile. Yani gerçek bir Şimşek McQueen ailesini görüyorsunuz. Önce arabalara geçmeden Franklin dostum helikopterleri gösterdik. Gerçekten çok güzeller. Şu tıra bir gidelim. Tırı biliyorsunuzdur. Mac amcaydı biliyorsunuz. Biz buna Mac amca diyorduk. Ön tarafta Mac amca var. Arkada da dorsesiyle beraber Şimşek McQueen ailesini taşıyor arkadaşlar. Yarışlara falan Şimşek McQueen buna binerek gidiyor. İçini görmek istersiniz diye düşünüyorum. Ve içine bakar mısınız? Şimşek burada giderken karşıda yarışları izleyebiliyor. Burada Şimşek'in oyuncakları var. Burada aldığı kupalar, çok güzel bir tır. Gördüğünüz gibi mükemmel bir tır. Ve burada da Mac amcanın kamerası var. Şimşek burada Mac amcayı izleyebiliyor. Efsane bir tır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Arabalarımız onlar çok daha güzel. Tabi bunların bazılarını biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de vardır. Onlar da bugün öğreneceksiniz. Burada Şimşek McQueen'i görüyorsunuz. Rusties takımındayken e, bir tasarımıyla geldi bugün Şimşek. Çok güzel duruyor. Yanında mavi rengiyle Fabulous Şimşek McQueen var arkadaşlar. Fabulous da mavi oluyor bildiğiniz üzere. Bilmeyenler de öğrenmiş olacak. Burada bir gördüğünüz gibi abi roket Şimşek McQueen var. Efsane duruyor. Yanında yine Rusties takımından bir Şimşek var ama tasarımlar farklı arkadaşlar. Hepsi farklı bir tasarıma ait. Burada bir, bu ne abi böyle? Offroad Şimşek McQueen. Bu ne kadar büyük böyle Şimşek dostum. Abi efsane bir şey. Yine burada Rusties takımındaki farklı bir tasarımıyla geldi Şimşek. Yanında piston kupa yarışlarında kullandığı tasarım ve burada ise en eski Şimşek McQueen bizlerle. Hepsi farklı bir şimşek, farklı tasarımlarda, farklı yarışlarda kullanıldığı bir şimşek görüyorsunuz. Gerçekten Şimşek McQueen ailesi bugün efsane gözüküyor. E neredeyiz? Dağdan iniş yapacağız. Hepsini bugün Franklin kullanacak. Çok istiyordu Franklin kullanmayı Şimşek ailesini. Öncelikle buradan başlayacak. Tek tek bütün arabalarla dağdan iniş yapacağız arkadaşlar. Bakalım Şimşek McQueen ailesi ne kadar iyiymiş. Göreceğiz. Özlediniz mi şimşekleri? Hadi yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve başlayalım mı? Hadi bakalım.
Abi burası start. Düzgün bir şekilde, kazasız bir şekilde aşağı kadar inmesi lazım Franklin'in. Bakalım göreceğiz. Abi Şimşek McQueen ailesi çok güçlü arkadaşlar. Bütün şimşekler bugün bizlerle, gerçekten sorunsuz bir şekilde bitireceklerini düşünüyorum. Arabalar efsane gözüküyor. Şimşek dostum Franklin. Franklin yavaş dostum. Yavaş. Abi Franklin günlerdir bana yazıyor. Gel işte gidelim Şimşek ailesiyle yarışalım yarışalım. Şimşek'i çok özledim deyip duruyor. Ve ben de bugün Franklin'i getirdim sizlere. Diğer kahramanlarımız biraz dinlensin. Onlar da gelecek. Onlar da kullanacak, merak etmeyin. Ama şu an için dağdan inişte bu aralardan geçmesi lazım. Abi çok iyi gidiyor ya. Ben size bir şey diyeyim mi? Bugün bütün Şimşek McQueen'ler rahat bir şekilde parkuru... Allah dikkat et. Suyun karşısına geçmen lazım Franklin. Franklin suyun karşısına geçmen lazım dostum. Karşıya geçmen lazım. Geçemezse diskalifiye oluyor arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim sizlere. Ve geçti. Abi korktum ya. Şimşeği ne hale getirdim Franklin. Abi gerçekten Şimşek bayağı kötü bir durumda. Ama sıkıntı yok, tamir ederiz. Şimdi ikinci Şimşek McQueen ailesinden arabayla devam ediyoruz. Sırada Fabulous Şimşek McQueen var arkadaşlar. Bu da mavi rengiyle, orijinalde de mavi oluyor Fabulous'un bu şekilde. Rengi böyle arkadaşlar. Çok güzel gözükmüyor mu? Abi çok iyi ya. Bakın Şimşek McQueen helikopterleri de bizi tepeden kontrol ediyor. Herhangi bir durumda Joker falan gelirse hemen müdahale edecekler. Hadi bakalım Fabulous'la şu an için Franklin başladı. İlk performans çok güzeldi. Bakalım Fabulous Şimşek'le neler yapacak? Göreceğiz Franklin. Dağdan iniş devam ediyor arkadaşlar. Çok dikkatli gitmesi lazım Franklin'in. Dikkatli bir şekilde Franklin'i izliyorum. Franklin aşağı gitme, aşağı gitme, aşağı gitme, aşağı gitme, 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 gitme. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Abi aşağı kaydırıp gitseydi diskalifiye olacaktı. Çünkü bakın bunların arasından geçmesi lazım. Gerçekten son anda diskalifiye geliyordu ama iyi kurtardı. Franklin'e helal olsun. İyi ki çağırmışım Franklin'i. Siz de çok seviyorsunuz Franklin'i. Bugün güzel bir performans izleyeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu ana kadar zaten sorunsuz bir şekilde gidiyor Franklin. Bayağı sağlam yarışıyor ama tabii daha yarışacak çok fazla Şimşek McQueen ailesi araba var ve güzel bir uçuş. Devam devam devam, durma durma durma, devam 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 devam, karşıya geçmesi lazım. Fabulous ve geçti. Abi işte budur ya. Vallahi budur. İlk Şimşek bayağı, Rusty's'deki Şimşek bayağı hasar almıştı ama Fabulous gerçekten sapasağlam. Franklin'i tebrik ediyorum ve sıradaki Şimşek'e geçelim arkadaşlar.
Sırada Roket Şimşek var. Roket Şimşek abi tepesinde üç tane roketi var. Bunları fırlatmıyor arkadaşlar. Fırlatma yok ama böyle bir tasarımı var. Gerçekten çok güzel gözüküyor Roket Şimşek. Bakalım dağdan inişte neler yapacak Franklin. Abi bu ne? Aslan geziyor buralarda. Dikkat et. Franklin dikkat dostum. Bu çok daha güçlü bir araba arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bir roket şimşek o roketleri ateşlediği zaman çok yüksek hızlara çıkabiliyor ama buralarda bunu yapmayacağız tabii ki. Yoksa kesin diskalifiye gelir arkadaşlar. O ufak ateşleme yaptı. Franklin basma düğmeye sakın. Abi sakın ha. Düğmeye basarsa kesin diskalifiye gelir arkadaşlar. Sakın düğmeye basma Franklin. Biraz önce bastı bir ufaktan ama umarım bir daha yapmaz. Gerçekten basarsa işler karışır arkadaşlar. Söyleyeyim. Bakalım göreceğiz. Roket Şimşek McQueen dağdan inişe devam ediyor şu an için. Buradan da geçti ama abi birazcık birazcık toparlayıp devam etmesi lazım. Devam devam devam. Sudan geçerken hızlı geç ki suda kalma. Ve işte bu kadar abi ya. Ya Şimşek McQueen ailesi gibi güçlü bir araba ailesi var mı arkadaşlar? Bence yok. Bütün araba ailelerinde Bugatti'den, Lamborghini'den, B M W'den, Mercedes'ten hepsinden çok daha iyi. üçte üç. Tabi burada Franklin'in performansı çok güzel. Franklin çok güzel yarışıyorsun dostum. Tebrik ediyorum. Bir Franklin için, Şimşek McQueen ailesi için like'lar gelir mi? Bak bak Franklin düşünüyor. Gelir mi acaba diyor. Gelir bence Franklin. Herkes videoyu beğenmiştir. Merak etme dostum. Hadi şimdi diğer arabaya geçelim arkadaşlar. Sırada bir başka Şimşek McQueen ailesi araba var. Yine Rustis takımından. Tabi yandaki tasarımları görürseniz hepsi farklı farklı tasarıma ait arkadaşlar. Hepsi aynı şimşeğe ait değil. Bunu zaten anlamışsınızdır. Gerçekten güzel bir şimşek var. Oo, selam veriyor şimşek size arkadaşlar. Hadi bakalım Franklin'le dağdan iniş parkuruna devam ediyoruz arkadaşlar. Abi inanılmaz tehlikeli ya. Franklin buralarda nasıl araba sürüyor? Ben olsam şimdi bir sürü diskalifiye olmuştum. Ama Franklin gerçekten araba konusunda çok iyi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel sürüyor Franklin. Gördüğünüz gibi çok iyi gidiyor. Vallahi bizim süper kahramanlarımızdan bile iyi gitmiyor mu arkadaşlar? Ne dersiniz? Franklin mi daha iyi sizce parkurlarda yoksa bizim Örümcek, Kaptan Demir Adam gibi diğerleri mi? Yani bilmiyorum ama yorum yaparsanız sevinirim. Bir bakalım kim daha iyi sizce. Onu da göreceğiz. Ama Franklin bence sanki daha iyi gibi arkadaşlar. Gerçekten daha iyi gidiyor Franklin. Burada biraz dikkat etmesi lazım. Burada bir minik uçuş geldi. Dikkat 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 dikkat. Oo, yavaş yavaş yavaş. Burada biraz dikkatli olması lazım. Suyun içinde kalmadan geçmen lazım dostum. Franklin geç. Geç. Ve işte bu kadar. Abi bu nasıl bir güzel araba ailesi böyle? Hepsi parkuru tamamlayabiliyor. E tabi Franklin de burada çok önemli iş yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Dört arabanın dördü de bitti. Bakalım sıradaki arabayla neler yapacağız.
Ve sırada Offroad Şimşek McQueen var. Belki de bugünkü arabalar arasında burayı en iyi yapacak arabaların başında geliyor. Adı üstünde Offroad'dayız. Dağdan iniyoruz. E, tabii ki en iyisini Offroad Şimşek McQueen yapması lazım. Muhteşem bir araba gördüğünüz gibi. Bakalım Franklin neler yapacak. Ama zorlanabilir arkadaşlar. Araba büyük olduğu için yani zorlanma durumu da olabilir. Ama şu baksanız abi, helikopterler hala aktif burada bekliyor bizi ve çok güzel helikopterleri varmış Şimşek ailesinin, bayağı güzel gözüküyorlar. Bakalım göreceğiz. Önce şu dağdan işi bir Franklin tamamlasın arkadaşlar. Diskalifiye. Diskalifiye. Allah. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Aşağı düşme abi. Düşme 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 düşme. Oo, bu ne böyle ya? Nasıl durdu oradan geri geldi? Abi nasıl bir gücü var bu monster? Yani inanılmaz bir şey. Gerçekten tam bir monster arkadaşlar. Canavar Şimşek McQueen, Offroad Şimşek McQueen gerçekten muhteşem. İnanılmaz güçlü. Buradan da geçti. Biraz zor sığıyor. <laughs> Biraz zor sığıyor arkadaşlar aralardan ama Franklin bence bu işi de rahat bir şekilde yapacaktır diye düşünüyorum. Şu an için artık Artık burada zaten kalmaz. Muhteşem bir performans daha geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidiyor muyuz? Sıradaki arabayla devam edelim. Sırada yine Rusty's ekibinden, Rusty's takımındayken Şimşek McQueen'in bir arabası var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Tamamen full Rusty's gördüğünüz gibi. Muhteşem bir gözüküyor. Gerçekten Şimşek her zamanki gibi iyi gözüküyor. Mac amca görüşürüz. Hadi bakalım Franklin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dağdan iniş parkuru efsane zorlukta bir parkurdur normalde. Bütün arabaların çok fazla diskalifiye olduğu bir gün olabilirdi ama işte Şimşek McQueen ailesi varsa başarı vardır arkadaşlar. Ve Franklin tabii ki burada çok önemli iş çıkartıyor. Franklin'i de desteklemek isterseniz videoyu beğenin arkadaşlar. Buradan geçti. Abi çok tehlikeli ya. Şu an var ya Bugatti Bugatti olsa kesin hepsi diskalifiye olurdu. Söyleyeyim size. Çok aşağı kaydırma. Çok aşağı kaydırma. Çok aşağı kaydırma. Dön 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 dön. Abi biraz daha kaysa diskalifiye gelecekti. Yani şu aşağı düşse diskalifiye edecektim. Yani Şimşek ailesi diye. Yani e, başarılı saymam arkadaşlar. Haksızlık yapmam yani. Diskalifiye ederdim ama hemen kurtardı kendini. Şu an için devam ediyor. Araba çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Buradan bir geçiş lazım. Hop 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 hop. Yavaş ol bakalım.
Abi Rusties. Rusties Şimşek. Dikkat et dostum. Dikkat et Franklin. Dikkat et, buradan geçmesi lazım. Ve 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 ve. Abi olay budur ya. Vallahi olay budur arkadaşlar. Arabanın performansı gerçekten çok güzeldi. Franklin her zamanki gibi çok iyi çıkardı. Devam edelim mi? Haydi bakalım, sıradaki arabayla Franklin parkura devam ediyor. Sırada bir başka şimşek var gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar önde gördüğünüz gibi piston kupa yazıyor, gördünüz mü? Bakın piston kupa yarışlarında kullandığı bir tasarım Şimşek McQueen'in gerçekten çok iyi. Diğeri de en eski şimşek arkadaşlar. Şu anki Franklin'in bindiği, bakın selam veren şimşek en yenisi. Yani Arabalar üç filmindeki, diğeri daha eski. Bakalım şimdi dağdan inişte neler olacak arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor gibi geldi ama bilemedim. Ya biraz beni korkutuyor şu an Franklin. Ama Franklin de çok yoruldu arkadaşlar. Bir sürü yarışlar, parkurlar yapıyor şu an gördüğünüz gibi. Hepsiyle en iyi şekilde yarışmaya çalışıyor. Sizin için gerçekten çok güzel iş çıkartıyor bugün Franklin. Buradan da geçti. Aman aman aşağı kaydırma, aşağı kaydırma, aşağı, aşağı kaydırma. Ah, yapma bunu dostum ya. Abi bunu geçmemesi gerekiyordu ya. Yani şimdi aşağı kaydırması ayrı. İkisinin arasından geçmesi lazımdı. O iki noktayı geçmemeden, yani geçmeden buraya geldiği için maalesef Franklin, yani haksızlık yapmayacağım arkadaşlar şimşek var diye. O yüzden Franklin dostum bu sefer olmadı ama üzülme, zaten hepsinde parkuru bitirdin ya. Hadi yukarı doğru çıkalım ve sıradaki son şimşekle devam edelim arkadaşlar. Evet, Franklin son son arabaya, en eski şimşeğe geldi arkadaşlar. Mek amca bizi bekliyor. En sonunda Mek amca bütün şimşekleri toplayıp garaja götürecek. Tabi oraları bize göstermiyor ama belki ilerleyen zamanda görebiliriz arkadaşlar. Mek amcadan izin alırsak. Çünkü gideceği garajı bilmemesi gerekiyor. Gizli bir garaj. O yüzden Şimşek McQueen garajını şu an için göremiyoruz ama belki ilerleyen zamanlarda izin alabiliriz. Bakacağız. Hadi bakalım, şu an için Şimşek McQueen devam ediyor dağdan inişe. Franklin bugün gerçekten çok iyi çıkartıyor, onu söyleyeyim. Yani gerçekten muhteşem gidiyor. Çünkü bir diskalifiye var sadece. Bu mükemmel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Buradan da geçti bu arada. Çok iyi gidiyor. Abi çok iyi gidiyor şu an. Buradan da geçti. Hadi bakalım abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor. Yeni piston kupa neredeydi abi? Ha, buradaymış. Abi bu eskisi bitirecek. Bak yenisi bitiremedi. Yenisi orada bekliyor Franklin. Maalesef onda başarısız oldu ama bu da eski piston kupa yarışında kullandığı tasarım. Şimşek McQueen'in gerçekten artık başarı gelir gibi duruyor ama yine de tabii sonu görmemiz lazım arkadaşlar. Bir uçuş geldi. Ops, Şimşek ne yapıyor dostum ya? Abi dur dur dur, sudan nasıl geçeceksin? Hızın kesildi. Hızın kesildi. Şimdi hızlı geçmesi lazım. Şimşek geliyor.
Şimşek. Şimşek ve çıktı be. Vallahi diskalifiye oluyor sandım arkadaşlar. Sudan çıkamayacak sandım. Çıkamasa diskalifiye edecektim. Gördüğünüz gibi Rusty's var. Offroad Şimşek. Yani muhteşem de Offroad Şimşek gerçekten. Onu bayağı sevdim arkadaşlar. Diğerleri de güzel ama Offroad Şimşek gerçekten harika, güçlü bir araba. Bayağı iyiydi. Roket Şimşek, yine Piston Kupa Şimşek, Fabulous Şimşek. Orada yine iki Rusty's ekibinden Şimşek'le bugün dağda işi tamamladık. Bir diskalifiye, yedi başarı. Vallahi Franklin'i tebrik etmek istiyorum. Ben de videoyu beğeneceğim arkadaşlar. Siz de beğenin videoyu. Ben kanala da abone olacağım. Franklin gerçekten çok iyi iş yaptı. Mükemmel başardı. Bakalım sonraki videoda ne olacak? Yine böyle Şimşek McQueen ailesi farklı arabalar filmden arabalar gelecek eskisi gibi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.